Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'tan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan.
Bayağıdır baş başa da kalamadık.
Çocuklar malum.
Bir tane daha diyorum.
Yanarız.
Yanmayalım mı?
Yanalım mı?
Seninle ölüme bile giderim be. Yanmak ne kelime.
Yanalım o zaman.
Oha.
Yavaşça tişörtümü çıkarıyorum.
Gömleğini yırtıyorum o zaman. Yavaşça.
Yırt.
Ay, yırttım.
Amına koyayım psikopatlar ya.
Kemerimi çıkarıyorum.
Şu çizmeleri çeksene bacağından.
Dayanamıyorum.
Yavaş. Yavaş. Yara var orada, yara var. Oo.
Oha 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 çık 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 <laughs> çık çık. Ulan kapıları kapıları kilitledi herif ya. Ulan çok kötü anda yakaladım ya. Kapıları açıkmış ya.
Kardeş taktım ben sikiyorum bunu.
Sik abi. Tadı nasıl tadı? Sikini mi yalıyor bu? Ne yapıyor oğlum?
Araçta kaç adet pedal vardır? Burak sus sen.
Üç tane vardır. Gaz, fren, şanzıman, sensiz halim duman. <laughs> Espri yaptım.
Siktir gitsene buradan.
Senin ben ananı s**.
Var, bir tane de debriyaj var.
Tamam, hangisine işe yarıyor?
Gazla ananın diye gidiyorsun.
Anamı karıştırma orospu evladı.
Efe Canışko kime dedin onu?
Sana dedim, ananı gidiyorum dedin.
Hayır tabii ki de ananın gidiyorum.
Lan anamı sövme.
Efe Canışko. An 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 gidiyor.
Ha hı, anladım. E, peki o oturup çatır çutur sıçmak, o klozete oturursun.
Yani yapıyorum.
Ya ben bu tipi niye sıçarken hayal ettim? Çık şuradan ya. Şurada bir taksiciliğe başlayacağım. Bütün psikolojim bitti. Ananızı sikeyim.
Ne dedi?
Erik.
Efendim?
Gülümse, çekiyoruz.
Çek.
Ananı sikeyim.
Dedektif ne yaptınız?
Vuruldum.
Benimle beraber arabaya bin.
Lan ah, yaralıyım.
Sikerim yaranı. Amına kodum kızı, bize mi sordun yaralanırken? Ayaz telefonu telefonu ne var al.
Telefonu da alsan yeter şu an. <laughs> Çok güzel aldılar, dur dur.
Lan hayvan herifler, yaralıyım diyorum.
Amına herifini sikerim, bıçağı keserim kafanı şimdi ha, düzgün konuş.
Ananı sikeyim.
Senin götünü kaldırmışlar, kime ne konuştuğunu bilmiyorsun.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Hayırdır lan?
Hayır, hayır, sakın. Sakın.
Sakın.
Sakın. Elleme, bırak adam alkolik kim çıkaracak bir şey yapacak. Yan yana yürüme şunu, ayırt edemiyorum.
Sen bizim
Emote'u bu mu attı? Hayır. Olumsuz. Ne yazmış ki o? Ay siktir.
Sissoko bir kapatıver kapıyı de. Bir yardımını görelim be. Şimdi Sissoko senin şeyde kalmıştık.
Rüzgarını kapattın neydi?
Senin bu kafayı neyle yapıyorsun?
Ha anlatayım.
Böyle mi doğdun lan yoksa?
Benim... Yok yok böyle çıksam anam anama yırtılır.
<laughs>
Öyle değil. Bak şimdi benim...
Onu zaten vermemiş miydi? Sen bugün öyle dedin.
Ağzına sıçarım senin. Benim Burak'a verebileceğim tek şey gönlüm olur.
Tamam.
Onu da o hak etmez.
Ben de sana bir omuz verdim.
Oy!
İstersen başını koyarsın, istersen bacaklarını. Tercihini sen yap.
Ananı sikeyim.
Vallahi geliyorum bekle.
Aynen öyle.
Dışarıdan bakınca iki orospu evladı görüyorum.
Ne diyor?
Aynaya bakıyor.
Yine orospu evladı oldum ya.
Kendi yansımanmış amına koyayım.
İki orospu İki orospu evladı derken bize mi seslendi? Bize mi dedin lan?
Bir dakika, bize mi geldi o da?
Size dedi vallahi size dedi, ben duydum. Size dedi.
Kardeşimsin be.
Oğlum. Beş orospu evladı toplandık bir yere ya.
Oğlum seviyorum lan seni. Duygusallaştım ben.
Duruşuma kızlar duruşuma. Oldu mu?
Seni sevmek ibadetim, bacını siktim cenabetim.
Ya gelir gelmez amına koyayım seviyeye bak ya.
Efe Canişko.
Efendim?
Ama böyle laflar hiç ağzına yakıştı mı?
Ne bileyim Herkes bir laf söylüyordu, ben de onu diyeyim dedim.
O zaman başlıyorum. Hazırlan.
İftara kaç dakika kaldı?
Yani bir deodorant almam lazım.
Öyle mi diyorsun?
Ya tabii. Bir de ya Cesur abi sana bir şey söyleyeceğim ama.
He, söyle.
Çok tanıyorum.
Yo yo utanma.
Ya sen bir sen bu sakallarını kesmek için fazladan bir jiletin bir şeyin var mı?
Ah be abim be.
Amına koyayım. Beni gene Allah kötü yola ittiriyor vallahi. Ben tövbe ettiydim vallahi. Namaza başladıydım.
Sen- Evet evet sen.
Oruç bile tutuyordum.
Niye bıraktın?
İşte moralim çok bozuldu.
Allah Allah.
Tabii moralim bozulunca o çekiyor mu ya? Oruç da tutamıyorum o yüzden.
Ama Bahattin dayı olmaz. Bu sana yakışmaz.
Haklısın.
Alo.
Dayı.
Ne yaptı? Götünü falan mı cırmaya çalıştı büyük ihtimalle.
Atar yapma sikerim belanı.
Ne biçim konuşuyorsun lan, taksi çağırdık.
Tamam sakin ol. Aa, aa, taksi gelecek.
Tamam.
Nereden geldiğini sana mı soracağız oçum?
Hasbinallah, deli misin kardeşim ya? Bak taksi çağırıyorum, sen güzel.
Deliyim ulan!
Müşteri mi? Ya kapat lan telefonu. Getir
Bağırma lan milletin içinde.
Getir lan beni oraya.
Neredesin lan sen? Neredesin oğlum sen?
Lan seni.
Neredesin oğlum?
Lan attım konumda bekliyorum.
Nerede konum attın lan?
Sinirlendirdin ya.
Bilmem nedir falan diye geziyor gün içinde.
Bilmiyorum ama.
Kalk lan.
İşte kalk la yerine yat. Oğlum ben demedim mi dövüşmeyen diye ya. Hah tamam.
Yarram niye vurdun bana?
Bu çocuğun yüzünü niye böyle?
Düzgün konuş.
Kendini bırakma.
Kalk lan yerine yat.
Anlayamaz.
Oğlum sen benim Lan?
Sana üzücü bir haberim var. Sen bozuyormuşsun dostum.
Evet, bir kadın tarafından da kanıtlandığına göre. Ne yapıyorsun? Üstüne mi işiyor kızın?
Ne yapıyorsun lan? İşim, işim bitti, üstüne işeyecektim lan.
Aa ben bunu biliyorum. İşitip geri geliyorlar.
Aa biliyorum ben onu. Golden Shower. Hissetmeden yalandan haykıranlara rengini göremedim. Son bakışlarda kokuna sarıldı gitti. Şimdi rüzgarlarda.
Yapma.
Yana yana söndü yüreğim. Benim sonum senle bilirim.